Aleykümselam Uğur. Hoş geldin. Sesim geliyor mu acaba? Geliyorsa bir işaret versen güzel olacak ya. Şu anda yayın yeni başladı. Sesim yayına geliyor mu acaba? Tamam oldu. Sağ olasın. Teşekkür ederim. Yavaş yavaş başladık. Herhangi bir parazit var mı seste? Ya aslında arena oynamak istiyorum da arena bayıyor ya. Şöyle hikaye macerası oynayacağım. Biraz gıcırtı var. Rahatsız edici bir durumda mı yoksa hafif mi yani? Bir bakayım, bir camı kapatayım, belki dışarıdan geliyordur. Gerçi dışarıdan ses gelmez ama. Evet. Umarım şimdi kesilmiştir.
Daha mı az geliyor şu anda? İyi, tamam. Neyse. Mühim olan sesimin anlaşılabilmesi. Ya Bluetooth kulaklıktan konuştuğum için belki biraz arada bir parazit olabiliyor yani. Gerçi kulaklığım iyi durumda ama eskisinden iyi. Yeni kulaklık aldım kendime. Aleykümselam Sedat. Ya bir de şöyle bir şey var. Ben şimdi oynuyorum. Karşımda da televizyon açık. Oradan görüyorum ben mesajlarınızı yani. Belki birkaç saniye gecikmeli olabilir. Kaçırırsam da hakkınızı helal edin yani. Yani bir bilgisayarım yok. O yüzden belki kaçırabilirim. Yani fazla spam yapmazsanız herkesin mesajlarını görebilirim. De cevap da veririm yani. Yanlış adamla girdik. Ya zaten yayında donma falan olmadığı sürece güzel yani. Herhangi bir sahnede oynamamı istediğiniz bir yer var mı? Orayı oynayayım isterseniz. Kimse yokken şurada 3-5 kişi, 2-3 kişiyiz. Oynamamı istediğiniz bir yer varsa orayı oynayabilirim yani. Ekibim o kadar kuvvetli değil ama olsun. Bir şekilde hallederiz. Bu yeni bir hesap olduğu için fazla şey değil yani. Ya izo toplamam lazım. O yüzden maceralara biraz daha fazla ağırlık veriyorum. Şurayı %100 yapmışım. Az enerji giden yerleri oynuyorum. Şu KPO'yu falan yüzlersem güzel olacak. Şuralar bir enerji olduğu için buraları oynuyorum. Daha iyi oluyor. Buradan güzel parçalar geliyor.
Ya şu anda benim hesabımda, yani şu anda benim önceliğim yani hesap yeni bir hesap olduğu için yani hesaba göre yerleri oynamak daha mantıklı yani. Eğer siz de öyleyseniz yani kesinlikle fazla yükseğe elinizdeki yeterli değilse uğraşmayın yani, hiç değmez. Zamanı gelince zaten kendiliğinden geçeceksiniz oraları. Ya şu anda benim hesabım ISO'ya çok ihtiyacı var. O yüzden en kısa yoldan ISO nasıl kasabilirsem onun peşindeyim. Aslında arena oynamam lazım ama gerçekten arenadan yıldığım için arenada oynamak istemiyorum yani. O yüzden maceralar şu anda beni daha çok cezbediyor. Ya burada da adamlar çok pasif oynuyorlar ya. Biraz fazla saldırgan değiller. Uğur, altın şu anda problemim yok ama illaki olacak altın problemi de. Altın için şu istilalar var ya, istilalar. İstilaları kesinlikle oynamamız lazım. Yani kendi açımdan da söyleyeyim. Normalde istila oynanacak bir şey değil ama işte altın için kesinlikle oynanması gereken bir şey. Çünkü oradan gayet güzel altınlar geliyor. Bir de arena kasacağız. Başka bir çaresi yok. Ya da varyantlar oynayacağız. Varyantlardan da çok güzel altın veriyor. Baksana ya ne kadar duruyor ya. Kahraman olduğu için saçma sapan oynuyor. Hemen göstereyim sana Sedat nereden öğrenildiğini. Yani geçen arenadan mı bahsediyoruz yani?
O ara ne kadar geldiğini eskiden bu Turkos diye bir site vardı. Oradan öğreniyorduk da artık o adam da bıraktı yani. Artık onu gerçekten öğrenmek biraz zor. Ancak vallahi bilmiyorum, gerçekten o arena işi tam bir muamma oldu. İstilada şey de var. Uğur, 8. odada güzel veriyor. Yani o kadar amşam bir altın vermiyor oradan ama yine de yani hiç yoktan iyidir yani. Çünkü altın zor bulunan bir eşya alıyor belli bir süreden sonra. Mesela ben şimdi size göstereyim altınlar nereden geliyor. Altınlar bu varyantlardan geliyor arkadaşlar yani. Bu varyantlar bak burada 1 milyon, altta 1,5 milyon. Yani fulllediğiniz zaman 2,5 milyon geliyor buradan. Aynı şekilde buradan da 2,5. Yani bu varyantlardan güzel altın geliyor. Ayrıyetten şöyle sahnelere gelelim. Sahnelerden de şöyle açayım ben. Ödüller diyelim. Mesela bak buradan 6. sahneye boş verelim. Orası biraz fazla. Burada altında mı yok ya? Enteresan. Hakikaten altın yok ya. Bunun hiç farkında değildim. 6. sahneden sonra güzel altınlar vermeye başlıyor. 1,5 milyon mesela birinci sahne. Yani 6. sahneye oynamamız lazım. Altını güzel toplamamız için. Başka türlü yok. Yani başka alternatifimiz olmadığı için. Şuraya oynayayım bir tane yan etkinlik. Şöyle takımı düzenleyelim şuradan. Tamam, ekip bu şekilde olsun. Bakalım bunun karosunda ne varmış? Ragnarok, kişisel alan hiddet, güçlendirilmiş hiddet. Biraz takviye basalım. Şöyle bir %10'luk basayım. Tamam, %10'luk yeter. Eyvallah Uğur. Kendine iyi bak. Kolay gelsin. Pazar günü çalışmak da gerçekten zor ya.
Evet, kolay bir şekilde indirdik Luke Cage'i. Buradan da güzel parçalar geliyor bu Valkyrie malzemesi için. Onları da topluyoruz. Güç ekseni 1 ve uzman 2 var burada. Buradan da devam edelim. CGR ile. Ghost'tan bir çerez olacak muhtemelen. Mesela şu anda bir L2 daha atarsak mesela full parlatma verecek. Ama gerek yok. Gerçekten şu CGR inanılmaz bir hero. Zaten ilk videomda da söylemiştim. CGR ile Corvus arasında kaldım. CGR'yi seçmememin sebebi yani gerçekten ustalıklar kapalı oynamaya da çok müsait bir karakter. O yüzden bunu seçtim. Burada da öyle böyle. Kadrosu o kadar önemli değil. Gelecek hero önemli. Bakalım kim çıkacak. Yeşil için. El becerisi yapmamaya çalışıyorum ki isabeti alalım yani. Şu turuncu şey bitene kadar fazla vurmayacağım arkadaşlar. Bu turuncu şey varken vurduğumuz zaman Yeşilcin ciddi şekilde sağlık basan bir karakter. Özel saldırı attığı zaman da direkt enerji verme açıyor. Bak yine açtı bunu, alet olası sağlığı. Şu üzerindeki sinsilik varken de güç de basamıyoruz.
Öldü öldü. Ölmedi, duman olduyduk. Yeşil cin yani oyuna yeni başlayanlar için gıcık bir defans hero'sudur. Yeşil cin olsun, modok olsun, örümcek adamlar. Sinir bozucu. Geldik buraya, biyolojik tehlike. Buna da CGR ile girelim öncelikle. Muhtemelen şey çıkabilir burada. Neydi o ya? Juggernaut'u koyuyorlar buraya ama bakalım. Ha, Cyclops çıktı. Kanama bağışıklı olduğu için rahat bir şekilde oynuyoruz bunu. Evet, Cyclops'u da indirdik. Rahatsız etmeyin. Karşı saldırı, iyi bir savunma. CGR ile devam. Ölene kadar. Diğer rolde geçmek için iyi oluyor. Tam siper yapacağımız vakit. Böyle ikisinden uzaktan durmamız lazım. Kaçmamız için. Kaçamadık. Wasp'la devam edelim. Wasp da gerçekten inanılmaz bir karakter bu oyunda. Yani varsa 5 yıldızınızın, 6 yıldızın en son rütbeye kadar çıkartabileceğiniz bir hero. Şu yarım yamalak ustalıklarımla bile hero gerçekten çok güzel hasar veriyor yani.
Ayrıca ağır saldırısını da bağlayabiliyoruz yani. Bir ağır saldırı daha gider. Tamamdır. Bir tane özel saldırı alalım. Tamam, bu da temiz. Bir de bıraktığım için, uzun zamandır video atmadığım için gerçekten YouTube'da önermiyor herhalde. İzlenme de olmuyor ama olsun, önemli değil yani. Yine her zamanki gibi kendi zevkime göre takılıyoruz yani. Sıkıntı yok. Buraya kimi sürelim? Buraya da Wasp'la girelim önce, bakalım kim çıkıyor buradan. Loki. Kesinlikle üstüne zırhı vermememiz lazım bu çakalın. Yoksa başımıza iş alırız. Verdik bir tane. Zırhı verdiğimiz zaman bize şok atıyor. Neyse, siper yapalım.